Arkadaşlar selamlar. iki bin yirmi altı yatay geçiş süreci başlıyor. Birçok arkadaşımdan da bana sorular geliyor. E, yatay geçişle ilgili öncesinde neler yapmanız lazım? Bununla ilgili size bir video çekeceğim. E, çok soru geliyor gerçekten. Öncesinde kafa karışıklığı çok oluyor haliyle. Stresli bir dönem. Ben de aynı şekilde bu sürece dahil oldum. Kafamda bir dünya soru vardı. Evraklar, kayıtlar, tarihler derken sürecin sonunda asil olarak yerleştim ve şu an oldukça da mutluyum. Bildiklerimi, tecrübelerimi de YouTube kanalı vasıtasıyla size anlatıyorum. Birçok arkadaşım da bu konuda destek oldum. Asil olarak yerleştiler ve şu an oldukça da mutlular. Yakında onlarla da güzel röportajlarımız gelecek. Kesinlikle e, onları da izlersiniz, takipte kalın. E, ücretsiz WhatsApp kanalında abone olmayı unutmayın. Güzel duyurular geliyor. İletişim adresinden de benimle iletişime geçebilirsiniz. Fazla uzatmadan yatay geçiş öncesinde neleri bilmemiz gerekiyor bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar yatay geçiş çok güzel bir avantaj. Gerçekten tekrardan Y K S'ye hazırlanmana gerek yok. Veya istemediğin bölümde üniversitenin tamamlamana gerek yok. Hayalindeki beğenmediğin bölümde belki tercih kurbanısın, okumana gerek yok. Yatay geçişte bu avantajı iyi bir şekilde değerlendirirsen bu senin geleceğindeki mesleğine, geleceğindeki hayatına çok büyük bir etki sağlar. Ne yapacaksın? Yatay geçiş öncesi elimizdeki puanları iyi bilmemiz gerekiyor. Y K S ve halihazırda belki bölümden memnunsun, üniversitenden memnun olmadığın için ayrılacaksın. Puanınla, Gano puanınla neler yapabilirsin? Bunları bilmen gerekiyor. Bir, Y K S puanına eşit olan herhangi bir üniversite bölüme geçebilirsin. Bazı arkadaşlar sanıyor ki ikinci, üçüncü sınıftan devam ederim, aynı bölüm olsa dahi. Hayır. M Y P ile yatay geçişte ek bir maddeden sadece bir kere geçiş hakkın var. Yatay geçiş ve birinci sınıftan geçiş hakkın var. Birinci sınıftan başlayacaksın. İsterse dördüncü sınıfta ek bir maddeden M Y P'den yatay geçiş yap. Yine birinci sınıftan başlayacaksın. Gittiğin her üniversite. Bu birinci kural. Yatay geçiş öncesi bilmen gereken en temel şey. İkincisi, Gano ile hocam ben yatay geçiş yapacağım. Evet, notun çok güzel. Evet, çok güzel. Ama gideceğin üniversite, ders içerikleri, ders planları, bunların benzerliği çok önemli ve notunun yüksek olması zaten çok büyük bir mesele. Bunun oranına göre de senin gideceğin üniversitede birinci sınıftan başlayacaksın. İkinci mi, üçüncü sınıftan başlayacaksın. Bunun belirleyicisi not ortalamanın ve ders içeriklerin ne kadar önemli olduğudur. Bunu bilmen gerekiyor. Bazı arkadaşlar diyor ki hocam ben birinci sınıf okudum, notum da yüksek, ikinci sınıftan devam ederim. Hayır, bazı üniversite seni birinci sınıftan başlatabilir. Neden? Çünkü ders içeriklerin ona uymayabilir veya üniversite kabul etmeyebilir. Ha, böyle bir durumda ne yapacağız? Ders içeriklerim de iyi. Ona göre ders içeriklerini iyi bir şekilde hazırlayacaksın. Bu sürece ona göre iyi çalışacaksın ki istediğin gibi ikinci, belki de üçüncü sınıftan bile başlayabilirsin. Erken bitirme durumunda olabilir. Üstlerine ders alabilirsin. Bu avantajı değerlendirmen lazım. Yani burada tamamen planlama arkadaşlar. Yani sen planlama yapmadığın sürece bazı arkadaşlar diyor ki hocam yatay geçiş döneminde tekrar konuşuruz, tekrar bakarız. Sen önceden bu durumu bilmezsen, önceden planlama yapmazsan son dakikada belki de notunu yüksek tutacaktın. Veya farklı bir amacın vardı veya E, zaman da kaybetmek istemiyordun. Önceden bilirsen ona göre planlama yaparsın. Sen son dakikada bir hafta bir, bir ay kala hem planlama yapıyorsun hem evrak toplayacağım, ne yapacağım, ne edeceğim derken elindeki puan iyi olsa bile başvurun reddediliyor. Çok arkadaş bu şekilde örneğini gördük. Onun için planlamanı önceden şu video ile birlikte güzel bir adım atmışsın. Evet, bu video ile birlikte sürecin başladı ve planlama yapman lazım. Ben ek bir maddeden mi geçiş yapacağım? Veya ben bunu denerim, olmazsa şunu yaparım. Bu şekilde ilerlemen gerekiyor. Çünkü önümüzdeki verdiğimiz karar çok önemli. Evet, Y K S puanından güzel puan aldık ve günün sonunda da istemediğimiz bölüm, istemediğimiz üniversiteye yerleştik veya tercih kurban ettik veya aile çevre baskısıyla gittik veya gittiğimiz bölümü beğenmedik hiç. Durumda böyle bir durumda da sana YÖK'ün sağladığı güzel bir avantaj olan yatay geçiş durumu var. Bunu en iyi şekilde değerlendirebilirsin. Artık e, zaman geçtikçe de zaten düşüncelerin olgunlaştığı için daha da net bir şekilde bir karar verebilirsin. Artık kararını verme aşamasındasın. Kararını verip bu sürece girmek durumundasın. Ha, belki de girmeyebilirsin de. Ama eğer bu süreçte değiştirmek istiyorsan, buna kararlıysan bu sürece girip en iyi şekilde değerlendirmen lazım. En ufak bir hatada başvurunuz reddediliyor. Dikkatsizlik, son dakikada evrak toplama, olur hallederiz, bakarız, ederiz derken en iyi ihtimal bir seri, bir sonraki zamana kalıyor. Zaman kayboluyor, para kayboluyor gibi gibi bu gibi durumlardan etkilenmemek için öncesinde ne yapmamız gerekiyor? Bunu bilmemiz gerekiyor. Bazı arkadaşlar var. Hocam ben yatay geçiş yapacağım. Tamam. İşte evraklar tamam. Hocam ben transkribi bulamadım. Bilmiyorum. Şimdi sen transkribin olmazsa ben seni nasıl yönlendireyim? Yani transkribin puanın iyiyse şöyle şöyle yap. Puanı iyiyse böyle böyle yap. Veya hiç ilerleme veya sana uygun değil. Bunu söyleyelim. Ama bu puanın net değilse veya kararın net değilse ben seni nasıl yönlendireyim? Üstünkörü tamam hallederiz, olur olur bilmem ne dersem seni yanlış yönlendirmiş olurum. Aynı yorumlardaki olay gibi. Arkadaşlar bir konu var mesela soruyla ilgili değil mi? Bu konuyla ilgili farklı sözcükleri değiştirerek aynı soruyu soruyorlar. Soru cevap veriyorum. Hocam diyor ki aynı hep soruya hep aynı cevap veriyorsunuz. Ya senin verdiğin soru sadece farklı değiştirilmiş soru. Aynı ama cevabı. Bununla ilgili yanlış bir yönlendirme sana yapamam yani. Bu sana yapmış, yapmış olduğum en büyük haksızlık olur. Bir de detay soru soruyor. Yani ne yönetmelikte görüyorsun ne e, normal e, piyasada görüyorsun. Böyle bir soru yok. Bununla ilgili benim belli bir araştırma yapıp öğrencileri arama, aramam, mailleşmem veya gitmiş arkadaşlara veya diğer hocalarla bir danışıp günün sonunda sana cevap vermem lazım. Bununla ilgili sorular, detay sorularla benden olsun, diğer arkadaşlardan olsun destek alabilirsin. Onun haricinde zaten YouTube kanalımda bir dünya video yapıyorum. Onları izle. E, kafana takılanlar yorumlarda ben olsun, diğer arkadaşlarım olsun cevaplar. Hala da hocam ben bu sürece e, mentörle, rehberle ilerleyeceğim diyorsan da ben olsun, diğer arkadaşlarım olsun süreçle ilgili destek alabilirsin. E, çünkü çok da güzel bir avantaj, elimizdeki puanları en iyi şekilde değerlendirelim. Bazı arkadaşlar yaparım, hallederim falan diyor ve son dakikada Evraklar hatalı oluyor, başvuru hatalı oluyor. O kadar stresi çektiğiyle kalıyor ve hala da devam etmek zorunda kalıyor. Üniversite okumaktan da bıkıyor e, gibi gibi ve geleceğindeki mezun olsa bile geleceğindeki istemediği bölüm, istemediği bir üniversite okunca da heba olan yılları oluyor maalesef. Bunun için bu duruma dikkat edelim. Yatay geçiş öncesinde bir kararımızı netleştirelim ve ondan sonra yatay geçişin durumlarını aşama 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 inşa edip süreci tamamlayalım arkadaşlar. Bu videoda da yatay geçiş öncesinde bilmeniz gerekenlerden bahsettim. Elimizdeki evraklarla süreci tamamlayıp bu süreci bitirelim ve günün sonunda da güzel haberlerinizi bu yorumlarda, diğer yorumlarda bekliyorum. Hocam şu bölümü kazandım diyebilirsiniz. Teşekkür etseniz de aynı şekilde çok memnun olurum. Sizin hayatınıza güzel bir katkı sağladıysak ne mutlu bana. Gerçekten birçok arkadaşınıza destek oldum. Onlarda da böyle bir sevinci, umudu görünce, yani çok güzel puan alsa bile başvurusu o kadar çok reddedilen arkadaşlara denk geldim ki e, o sevinci gözlerinde gördüğüm zaman gerçekten insan mutlu oluyor. Umarım siz de hayalinizdeki üniversiteye, bölüme yerleşirsiniz. Bir sonraki videoda da arkadaşlar yatay geçişle ilgili en sık yapılan hatalardan bahsedeceğiz. Diğer videolarımızı da takip edin. Ee, kanalımda takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.